Manisa'nın Alaşehir ilçesinde yeni doğan yavru köpekler ağzı bağlı çuvalın içinde çöp konteynerinde bulundu sayın seyirciler. Onları ölümden üniversite öğrencilerinin dikkati kurtardı. 6 yavru köpek koruma altına alındı.
Hepsi yaşıyor Allah'tan.
Zaten daha yeni doğum yapmış muhtemelen.
Doğar doğmaz çuvala koydular. Ağzını bağlayıp çöpe attılar. Ölüme terk edilen yavru köpekleri üniversite öğrencileri kurtardı.
Çöp kovasına baktığımızda çuvalla köpekler atılmıştı. Çıkardık bir tane çuvalı. İçerisinden 4 tane köpek çıktı.
Manisa Alaşehir Meslek Yüksekokulu öğrencisi Ayşegül Okay ve arkadaşı buldu onları. Yalnızca çuvalda değil, yavruların bir kısmı da ağzı bağlı poşetteydi.
Daha sonra tekrar bir ağlama sesleri devam etti. 2 tane daha pazar poşetinin içinden çıktı ve poşetler kanlıydı.
Ne yapacağını şaşıran gençler hayvansever okul temsilcisi Mete Üründü'yü aradı. O da yavruları veteriner kliniğine götürdü.
Şu anda tedavileri yapılıyor. Herhangi bir problem yok. Sağ olsun Mehmet Bey veterinerimiz de çok bu konuda ilgili. Her gün video ve fotoğraflarını da bize gönderiyor.
Yavrulara sahip çıkan hayvanseverler bakamayacaksanız ölüme terk etmeyin çağrısında bulundu.
Bu bir katliamdır. Lütfen duyarsız kalmayalım. Bu hayvan dostlarımıza yardımcı olalım. Eğer bakamayacak durumdaysanız bunu Alaşehir Belediyesi'ne götürüp ya da telefonla arayıp aldırabilirsiniz bu hayvanları. Lütfen siz de bu konuda duyarlı olun. Hayvan sevmeyen hiç kimseyi sevmez diye düşünüyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.